Sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar. 6 Ekim Pazar Adana yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Bütçeyi aşmadan, kendinizden de şaşmadan oyunlara iştirak edebilirsiniz. Ben her zaman olduğu gibi anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'da bir yarış gününde daha sizlere bana göre benim gidişatımda şanslı olabilecek isimleri anlatacağım. Sizler de ilavelerle heyecana ortak olabilirsiniz. Hep en iyisini yapmak için buradayız sevgili dostlar. Gün olur inandığımız tek sıra gelir. Gün olur yanından geçmez. Özünde bu işin bileni yoktur. Her zaman bugüne kadar çektiğim her videoda söylemişimdir. Sizlerin yapması gereken bana göre benimle aynı yerde buluşuyorsanız cesaretli davranmaktır. Bunun Ankara yarışlarında bugün birçok örneğini yaşadık sevgili dostlar. Amandulo, Adres gibi isimler doğru yerlerde, doğru zamanlarda yürüyünce kazanan oldular. Diğer safkanlar belki rakiplerdi. Altılı ganyan baktığınızda çok yüksek ikramiyelere zaten her zaman gitmiyor sevgili dostlar. O yüzden önce günü kurtarın, yarını kurtarın, oyunun keyif tarafında kalın. Ben altılı ganyanı bulacağım, dünyayı kazanacağım derdine düşerseniz aman aman sevgili dostlar, iş iyice çıkmaza girer. Bir abiniz, bir kardeşiniz olarak ben tekrar edeyim ama sonra yine karar sizlerin olsun. Üçüncü koşuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak Adana yarışlarında sevgili dostlar. Yarışa baktığımızda birçok isme gidebiliriz ama özellikle son yarışında beni de şaşırtan, enteresan bir yarış koşan 3 numaralı The Patient birkaç kez ayak değiştirdi. Bu da demek oluyor ki artık kendini buldu. Son dönemdeki tedavi belki de işe yaradı. Bugün de hazırlıklarıyla dikkat çeken, yerini iyi alması halinde de hücumunu yapacak olan, ön tarafa yakın gidip bana göre doğru yerde yürümesi halinde arkadan gelen rakiplerine cevap verecek olan 3 numaralı The Patient bir kez daha birinciliğin güçlü adayıdır İsa Akyavuz'da. Ama dediğim gibi birçok ismin eşit şanslı olduğunu da söylemek isterim. İnandığınız isimler varsa ne yapacağız? Küçük dokunuş yapmayı unutmayacağız. Sizin eğer burada bir tekiniz varsa onu atın. Ben her zaman destekçinizim sevgili dostlar. İbrahim Demir, Hasan Bey şifre demiş. Bugün bir şifre var ama nasıl bir şifre ben de anlamadım. Tarif edecek Türkiye'de bir Lügat bulamadım sevgili dostlar ama bir şekilde anlatacağım. Ercan Ali abi yazmış, iyi akşamlar, iyi yayınlar dostum demiş, selam olsun. Murat Üdür selam reis demiş. Bakalım inşallah yakın zamanda bir Adana seyahati olur. Belki bir yarış izlemek istiyorum Adana'da. İnşallah orada Adana'daki dostlar da çok biliyorum. YouTube'da takip ediyorlar. WhatsApp grubunda yine birçok dostum var Adana'da. Ortak dostlarımız var. İnşallah yakın zamanda Adana'da bir yarış izlemek nasip olur. Tüm Adanalı dostlara da Murat Hüdür'ün özelinde selam olsun. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan başlayacak Adana yarışlarında. Yarışa baktığımızda yine belli bir tempoya çıkacak bir yarış izleyeceğiz. Özellikle iyi yerde beklemesi halinde hücumunu doğru yere yaparsa, beklenileni de koşarsa 7 numaralı Tek Ağaç sevgili dostlar. Müslüm Çelik de bu yarışa katılacak. 2 ay sonra 2 yarış gördü. En yakın rakibinin de ön tarafta bir tık didişeceğini düşünürsek iyi yere kalacak olan 7 numaralı Tek Ağaç kısa sprintini yapıp doğru yere kalıp birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Tabii ki inandığımız isimler varsa yer vermeyi de unutmayacağız değerli dostlar. Haber ver reis, güzel bir kebap yiyelim demiş. İnşallah söylemeniz yeter. Var olun, sağ olun. Geldik günün 5. koşusu sevgili dostlar. Arap atlarına ait bir başka mücadele. İkinci altılı ganyan yine Arap atlarına ait mücadeleyle başlayacak ki hatta ikinci altılı ganyanın ilk 3 ayağında Arap atları koşacak sevgili dostlar. Genelde toplamda da 5 tane Arap yarışı olacak Adana'da ikinci altılı ganyanda. Bu da saçma sapan sonuçların çıkabileceğini gün yüzüne çıkarıyor ki son dönemde ummadığınız atlarda yarış kazanabiliyor. O yüzden her zaman iradeye sahip olarak oyunun içinde kalırsak bugün olmazsa yarın en iyisini kazanırız. Bu koşudaysa en şanslı isim 7 numaralı Şafak Bey sevgili dostlar. Start aldığı son yarışını 3 ay sonra koşan, hazırlıklarında kendini toplayan, anne hattına baktığımızda Elasa'ya giden, orada da Şahinter, Kerem'in gibi iyi atlar bulunan, son yarışında da rakiplerinin içinde kalınca bunalan, sıkılan ama bugün doğru yere kalacak olan 7 numaralı Şafak Bey birinciliğin güçlü adayıdır. Tabii ki inandığımız isimler kıymetlidir. Yer vermeyi unutmayınız. Ve geldik günün 6. koşusu 4 yaşlı Arapların mücadelesinde start aldığı son yarışında bana göre hamleyi bir tık erken yapan, her ne kadar geçmişte burada bir rakibe geçilse de son dönemdeki artan formuyla dikkat çeken, bugün de özellikle Çelik ailesi sevgili dostlar Adana yarışlarına pazar gününde damga vurabilir. Müslüm Çelik ve Mehmet Salih Çelik birçok şanslı isimlere biniyorlar. Onların performansı da oyunun hangi meblağda kalacağını gösterecek. O yüzden dikkat edin. Mümkün oldukça yeriniz varsa işaretlemeye özen gösterin. Hani ne diyoruz? Özellikle Batı'da, İzmir'de, Bursa'da Ali Can İnci'yi, Muhammed Mirbilgin'i gördüğümüzde küçük dokunuşlar yapabiliyorsak yarın da baktığımızda pazar gününde de Çelik Ayşe Çelik AŞ, yarışseverin dilinden konuştuk sevgili dostlar. Zaman zaman kızıyoruz onlara. Ben de kızdığım oluyor kimi zaman. Ama baktığımızda Çelik kardeşler pazar günü Adana'da etkili yarış yapabilirler. Döneminde Kaya Ekürüsü de buna maruz kaldı. Bu dönemde Çelik kardeşler de buna maruz kalıyor. Ama at yarışının içinde hata da oluyor. Bunu her zaman da dile getiriyorum sevgili dostlar. Hiçbir jokey bu gidişatta ben yarışı koşacağım diyemez sevgili dostlar. Evet, atların bir stili vardır. Onu bozmamanız atın hayrınadır. Ama başka bir jokey inisiyatif alırsa sen neden inisiyatif aldın da diye sormak olmaz sevgili dostlar. O da kendine koşuyor. Bu da unutulmamalı değerli dostlar. Hasan Küçük, hayırlı akşamlar, iyi yayınlar. Hayırlısıyla küçük kuponla büyük ikramiye yakalarız. 7 sene önce 4 liraya 95 liraya yakaladım. İnşallah senin yorumlarınla olur demiş. Sağ olsun Haydar Ustam yazmış. Selam olsun, ellerinden öperim. Sabahattin Akar, iyi yayınlar. Adana oynamayacağım ama gerçekten sizi dinlemek çok faydalı. Keyif verdiğiniz için teşekkür etmiş. Sağ olsun, var olsun. Sabahattin Akar'a da selamlarımızı gönderelim. Bu koşuda da 3 numaralı Gün Ötesi günün 6. koşusunda doğru yere kalırsa, sprintini de doğru yerde kullanırsa birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Geçenlerde Ankara'da kazandığı son koşuda o gün için iyi ikramiyelerin sahibi yaptı birçok dostumu. Bakalım bugün de Adana'da 3 numaralı Gün Ötesi Mehmet Salih Çelik'le ki güne damga vurabilir jokeyi neler yapacak. Geldik günün 7. koşusu. Son 3 koşuyu da yorumladıktan sonra güne noktayı koyacağız. Sizler de at yarışlarının doğru gidişatını, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını, bugünkü Amandulo yarışındaki gibi yarış anlatımlarını, bu bizler için çok kıymetlidir. Doğru yarışı anlattığımızda, o yarışta gerçekleştiğinde zaten viraj dönülürken biz aslında kazananı görüyoruz, biliyoruz, yaşıyoruz sevgili dostlar. Sizler de bu heyecana katılmak isterseniz yakın zamanda Türkiye Jokey Kulübü tarafından belirli hipodromlarda başlayacak erken bahis oranlarına katılmak, bunları önceden öğrenip dahil olmak isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp bilgi alıp yarış günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz değerli dostlar. Salih Çoban, emeğine sağlık. Beğeni lütfen arkadaşlar. Emeğe saygı demiş. Teşekkür ediyorum Salih Bey. Sağ olsun hatırlattı. Beğenileri unutmayalım. Canlı yayını gün boyunca izleyecek dostların beğeni butonuna basmasını rica edelim. Abonelik kısmında da eğer abone olursanız zaten bildirimler yakın zamanda sistem değiştiğinde de sizlere ulaşır. Canlı yayınlara katılır. Yarışların tüm detaylarını öğrenebilirsiniz. Yakın zamandaki YouTube'daki sistemi de nasip olursa değişeceğiz. En azından yarış günleri ailesini her zaman olduğu gibi yukarıya taşımaya devam edeceğiz. 7. koşu start aldığı ilk yarışında bana göre iyi mücadele eden, oturaklı bir tay olan, idman pistinde de dikkat çeken, 2 numaralı Broart sevgili dostlar. Fatih Rüstem Bebek tarafından hazırlanıyor. Bana göre pazar gününde de Adana yarışlarında doğru yere kalarak, hücumunu yaparak kazanan olabilecektir. Zaman zaman atlara enteresan isimler koyuyoruz sevgili dostlar. Araştırdığımızda o isimle alakalı Türkçe'de hiçbir şey bulamıyoruz. Yabancı dillerde de bir şey bulamıyoruz. Ama tek bulduğumuz arada benim adımdaki dostlar da jokey olabiliyor. Buna da seviniyorum sevgili dostlar. Geldik günün 8. koşusuna, 1 numaralı Uğurlar'a. Geçtiğimiz günlerden bize borcu var. Birçok yarışsever hatırlayacaktır. O gün için rakibi Sarrafta'ya kaybetmişti iki yarış önce. Bugün ağır kilolu kısa mesafeli yarışı sonrası doğru yere kalacak olan, hazırlıklarıyla dikkat çeken, apranti indirimine giden, eğer aprantisi de timingini doğru ayarlarsa hücumunu yapacak olan 1 numaralı Uğurlar rakiplerini uğurlayabilir sevgili dostlar. Sizlerin inandığı isimler varsa da küçük dokunuşları unutmayın. Ve geldik kapanış mücadelesi. Güne noktayı koyacağımız yarış Adana'da ikinci altılı ganyanda 9. koşuda 1 numaralı Başarantay. Dönemin en pahalı taylarından biri olan, ilk yarışını çim pistte koşan, ardından bir ay dinlenen, sonrasında Eylül başından beri hazırlıklarını sürdüren, idman pistinde çok sağlıklı olan, Müslüm Çelik'le bu yarışa katılacak olan ve adının hakkını verip başarmak için mücadele edecek 1 numaralı Başarantay birinciliğin güçlü adayıdır. Adana'da son koşuda kapanışı yapıp kazanmaya yakındır. Özgür Kara, Hasan Dolmaz'la yarış heyecanı yaşamak çok farklı. Anlayana hizmetin tek adresi kral demiş. Sağ olsun Özgür abi de uzun zamandır benimle at yarışlarını takip eden dostlardan biri sevgili dostlar. Hep söylerim, evimizin bir çatısı var. Oradaki insanlara en iyisini yapmak için gayret veriyoruz. Ama burada da anlayana hizmeti, anlamayana külfeti unutmuyoruz. Hayatımıza gelip giden insanlar da oldu. Bizi tanıyıp memnun olan da oldu, memnun olmayan da oldu. Ama biz hiçbir zaman çizgimizi bozmadık. Önce gidişatı, sonra iyi atı, önce binlere, sonra onlara, yüzlere anlattık. Sesimiz de çıktığı sürece şimdilik anlatmaya devam ediyoruz. Yarınlar ne gösterir bilmeyiz ama 2025 yılında bir yenilik yapıp YouTube'da verdiğim atların detaylarını göstere göstere anlatacağım. Bunun için de küçük birkaç izin var. Onu aldıktan sonra yakın zamanda yeniliklerle YouTube'da da olacağız. Ama at yarışlarında tüm detaylar, Doğu illeri hariç tüm hipodromlardaki tüm şanslı isimler, yarın İstanbul'da gerçekleşecek koşularda tüm şanslı isimleri öğrenmek için 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak bilgi alıp yarış günleri ailesinin içinde yer alabilirsiniz. Şifreyi de 7. koşuda verdim. Artık onu da bulan kuponuna isterse ilave eder. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar. İyi pazarlarınız olsun. Sevdikleriniz de yanınızda olsun. Hoşçakalın.